Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda aksiyon dolu bölümleri çekmek için aksiyon kamerasının ve buna ait ekipmanların kutu açılışını yapacağız.
Audio Jungle.
Kameramız çıktı. Evet, gerçekten heyecanlıyım. Bu bir kutu açılış videosu olacağı için teknik özelliklere çok fazla girmeyeceğim. Çünkü bunları zaten internette bulabilirsiniz.
Audio Jungle.
Açtığımızda Osmo Action 4K aksiyon kamerası çıkıyor. Bunu da koruyucu case içerisine koymuşlar. Evet. Ve kutunun geri kalanında neler olduğunu merak ediyorsanız. Evet arkadaşlar, kutu içeriğine elemanları tek tek tanıtarak devam edecek olursak eğer, cihazımın bataryasını taktıktan sonra pilinin bittiğini gördüm. Bunun üzerine cihazımı şarja takma ihtiyacı duydum. Cihazın yan tarafında bir kapak olduğunu, bu kapağın altında şarj portunun yer aldığını söylüyor. Fakat nasıl açılması gerektiği konusunda bir bilgi bulamadım. İnternetten bunu araştırdığımda bu yan taraftaki bir yumuşak buton var. Buna basıyorsunuz, kapağı aşağı doğru ittiriyorsunuz ve gördüğünüz gibi kapak açılıyor. Şarj portu burada ve hafıza kartı slotu da burada yer alıyor yine aynı şekilde. Ve kutu içeriğinde yer alan kabloyla da bunu rahatlıkla şarj edebiliyorsunuz. Fakat olay şu, kullanım kılavuzunda da belirttiği gibi 5 volt ve 2 amper değerinde bir USB adaptörü kullanmanız gerekiyor. Fakat kutu içeriğinde böyle bir adaptör mevcut değil ne yazık ki. Bunun için markanın yine tavsiye etmiş olduğu orijinal adaptör kullanma durumu söz konusu. Bu değerlere uygun bir adaptör kullanabilirsiniz. DJI marka adaptör kullanma durumu firmanın bir tavsiyesi. Fakat burada ne demiş? 5 volt 2 amper USB adaptörü kullanarak demiş. Yani bunu şart koşmamış. Bir diğer olayımız da şu. Bir tripod adaptörü var. Yine 3M'in çift taraflı yapışkan bantıyla hazırlanmış bir adaptör. Standart aksiyonlarda kullanabileceğiniz bir case. Bu da kask bağlantı aparatı. Yine 3M'in çift taraflı kuvvetli bir yapıştırıcı bantı mevcut altında. Plastik kalitesi oldukça güzel. Ucuz bir plastik kalitesi hissi kesinlikle yok. Ekipmanın parçaları büyük bir özenle üretilmiş. Cihazımız 124 gram ağırlığında. Bir diğer eleman da bu çok fazla işinize yaramayacaktır. Batarya case'i. Bu da bence güzel bir ayrıntı. Şık bir ayrıntı. Bu cebin içerisinde güvenlik kılavuzu ve uyarıları adında bir kitapçık yer alıyor. Ama ne yazık ki hiçbiri Türkçe değil. Kontrol talimatı. Başka bir uyarı talimatı daha yer alıyor. Ekstra herhangi başka bir aksesuar almanıza gerek kalmadan direkt kullanabiliyorsunuz. Ben ilk başta şundan tereddüt ettim. Acaba hani bataryasını şarj edebilmek için harici bir şarj adaptörüne ihtiyacım mı vardı, almamış mıydım diye. Bununla ilgili araştırma yaparken şu portun arkasında Şarj adaptörü slotu olduğunu gördüğümde bayağı sevindim. Çünkü bayağı pahalı yani bu cihazın. Cihazımız 4K çekim yapabilen, titreşim sönümleme özelliği olan bir cihaz. Genel itibariyle 4K'da 60 kare çekim yapabiliyor. Full HD'de 60, 120 ve 240 kareye kadar bu çekim kabiliyeti çıkabiliyor Full HD'de. Ama 4K'da 60 kareye kadar çekim yapabiliyorsunuz ve 1080p'de 8 kat çekimi yavaşlatabiliyorsunuz. Slow motion özelliğini destekliyor. Cihazımızın çektiği video formatı Movie, MP4, H.264, 145 derecelik bir lens açısı var. F2.8 değeri. Fotoğraf formatı da JPEG. Bataryamız 1300 mAh. 1300 mAh'lik batarya yaklaşık 88 dakikada şarj oluyor. Kullanım kılavuzuna göre 73 dakika. Bu şarj süresini referans için vermiş. Pil ömrü tam şarjdan sonra bir 140 dakika. Tabi siz bunu eğer 4K'da 60 FPS çekim yaparak kullanacak olursanız eğer bu süre 90 dakikalara kadar düşebiliyor. Yine aynı şekilde Rocksteady'yi açıp 4K ile 30 kare kayıt yaparsanız 60 FPS değil de 30 kare 91 dakikalık bir kayıt süreniz oluyor. Cihazımız 16:9 dokunmatik ekrana sahip. Cihazımızın ağırlığı 124 gram, 11 metre suya dayanıklı. Özel housingleriyle birlikte 40 metreye kadar da dalış esnasında yapılan çekimlerde kullanılabiliyor. 40 metre. Hatta ben cihazımı alırken bu tür suya dayanıklı housinglere baktığımda 60 metreye kadar dayanıklı housinglerin de piyasada olduğunu gördüm. Ben cihazımı MediaMarkt'tan aldım fakat kargoda yaşanan bir sorundan dolayı adresim yanlış verilmiş kargoya. Kargo şubesine gidip elden cihazımı teslim almak zorunda kaldım. Cihazımla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Zaten bundan sonra da YouTube kanalımda kameramla yaptığım çekimleri sizlerle paylaşacağım. Burada göreceksiniz zaten. Şimdilik sizlere çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.